Lezzetli Yemekler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir kadayıf sarma tarifim var. Bayramlarda, özel günlerde böyle bir muhteşem bir lezzet, muhteşem bir tatlı yapım aşamasına geçelim. Evet, şimdi tatlımızın şerbetini hazırlayalım. Bir dilim limon, 4 su bardağı şeker ilave ediyorum. 4 su bardağı su ilave ediyorum. Tenceremizi ocağa alalım. Şerbetimiz kaynara geldikten sonra 5 dakika kaynar ve ocaktan alacağız. Tepsimize yaklaşık 200 gram tereyağı aldık ve tereyağını kaşık yardımıyla güzelce tepsimize sürelim. Kadayıflarımızı böyle açalım. Bıçak yardımıyla kadayıfımızı bu şekilde aldık. Bakın, hafif fırında kavurduğum ceviz içlerini kadayıfımızın orta bölümüne yerleştiriyoruz. İstersek biz fındık da fıstık da kullanabiliriz. Ben ceviz kullandım. Dediğim gibi hafiften cevizlerimi fırında çok az kızarttım. Bakın arkadaşlar, bunu bu şekilde görelim. Sıkı bir şekilde tepsimize bunu alacağız. Bakın gayet güzel oldu.
Böyle devam edelim tepsimiz dolana kadar. Bütün kadayıflarımızı dürdük. Tepsimize yerleştirdik. Bol tereyağlıydı. Ve yaklaşık 300 gram tereyağı, 1 su bardağı zeytinyağı üzeri için kullanıyorum arkadaşlar. Bu şekilde komple bakın yağlar zaten görünüyor. Full tereyağlı bir bardak zeytinyağı kullandım. Burma kadayıfımız fırına hazır. 180 dereceli fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. Evet arkadaşlar, tatlımız fırından çıktı. Tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk bir şekilde ilave edeceğiz. Şerbetini tatlımız çekmesi için en az bir 4-5 saat beklemesi gerekiyor. Soğusun, şerbetini çeksin, servise alalım. Evet arkadaşlar, tatlımız şerbetini çekti. Bunu bir dilimleyelim. Tatlımızı dilimledik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tatlımızı yaptık, pişirdik, şerbetini döktük, dinlendirdik, dilimledik. Şimdi bir tadına bakalım. İnanılmaz güzel olmuş. Bakın, içleri ceviz dolu. Zaten cevizlerini biz daha önce fırında biraz kızarttık. Şöyle birlikte bir tadına bakalım. Bakın çok güzel. Nefis görünüyor. Nefis bir bayram tatlı tarifi arkadaşlar. Tadı da lezzeti de çok güzel. Yapanlar için şimdiden afiyet olsun. Başka bir tarifle başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.